Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Arka Sokaklar yeni sezon başladı biliyorsunuz. Yayınlanan bu haftaki bölümüyle de hatta Milli Maç ve Ateş Kuşları dizisinin başlamasına rağmen dizimiz iyi reytinglerde bulundu. En çok izlenen diziler arasında yer aldı bu hafta arkadaşlar. Peki Arka Sokaklar dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Yeni bölüm fragmanı da en çok dikkat çeken detayları bu videomda sizler için değindim arkadaşlar. Öncelikle fragmanda Rıza Baba'yı bolca gördük arkadaşlar. Biliyorsunuz Rıza Baba ölmedi. Önümüzdeki bölümlerde bunu zaten çok net bir şekilde anlayacağız. Öte yandan bir diğer detay ise arkadaşlar Metin'di. Biliyorsunuz Metin, Hüsnü Çoban'ın oğlu Metin sokakta kendinden geçmiş bir halde görüldü fragmanda. Önümüzdeki bölümde de uyuşturucuyu satanları gözlüyordu. Büyük bir ihtimalle arkadaşlar Metin uyuşturucuya bulaşmış olabilir. Önümüzdeki bölümlerde bunu daha net anlayacağız. Hüsnü Çoban ve Metin'i önümüzdeki bölümlerde zor bir süreç bekliyor. Bunu buradan belirtmek istiyorum. Arka Sokaklar dizimize ait yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.